Mutlu ve başarılı olmak için yedi yasa. Merhaba, ben Erdem Taşkınsu. Bu videoda sana yaşamında yardımcı olabilecek, mutluluğun ve başarın için bilgi ve farkındalığını geliştirecek yedi yasayı paylaşacağım. İstersen bir yere uzanıp gözlerini kapatarak dinleyebilirsin. Her dinlediğinde yeni farkındalıklar elde edeceksin. Birinci yasa. Mutluluğu kendinle başlat. Yaşamda seni en mutlu kılacak şey kendinden memnun olmak. Mutlu olmayı bir başkasından değil, kendinden beklemelisin. Gerçek mutluluk insanların sana yaptıkları ya da yapacaklarıyla değil, senin kendin için yaptıklarınla ve düşüncelerinle gelir. Mesela mutlu olmak istiyorsan içinde olumlu bir dilde iletişimin olsun. Duygularını bastırma, öfkeni, kızgınlığını, canının sıkkınlığını anlayabilirsin. Duyguların sana ne mesaj vermek istiyor? Bunu bir düşün. Bir anda mükemmel olmaya şartlanma. Çünkü insan kendi gibi olduğunda en mükemmel halindedir. Sen olduğun halinle özelsin ve değerlisin. Farklılıklarını gör. Kimse senin gibi değil. Sen benzersizsin. Senin gibi çay içen, senin gibi okuyan, senin gibi algılayan, senin gibi olaylara bakan bir başka kişi daha yok. Sen özelsin. İkinci yasa. Kendini tanıma yasası. Bazı insanlar hayatın anlamını ararlar ama esas aradıkları kendileridir. Hayatın anlamı nedir biliyor musun? O hayatın içinde kendini bulmandır. Özünde kim olduğunu bulmak için kendini olmadığın her şeyden sıyırmalısın. Kendinin farkına var. Şüphe potansiyelin katilidir. Potansiyeline inanmak ise onu gerçekleştirir. Kendi gerçeğin şimdi bulunduğun nokta değildir. Potansiyelin dahilinde olabileceğin noktadır. Unutma, en büyük çınar bir tohumda, en sevimli kelebek bir kozada, en güçlü kartal bir yumurtada başlamıştı kendi gerçeğini oluşturmaya. Güçlü yönlerini bil, geliştirmen gereken yönleri de fark et. İnsanlarla kendini kıyaslamaya son ver. Haliyle birileri senden belli yeteneklerde üstü olabilir. Aynı şekilde sen de birilerinden başka konularda ya da yeteneklerde üstü olabilirsin. Ama önemli olan bir başkasından değil, dünkü halinden daha iyi olabilmen. Olabileceğin en iyi halinde olabilirsin. Engeller gözünü hedeften ayırdığında ortaya çıkar. Üçüncü yasa.
Kendi değerini bil. İnsanlardan sevgi, saygı ve değer kazanmak için istemediğin konularda evet demek zorunda değilsin. Kendi değerini bil. Özünün değerli olduğunu her zaman bil. Eğer kendi değerini bilmezsen bedelini de layık olmadığın davranışlara maruz kalarak ödersin. Belki demişsindir, bunu bana nasıl yapar? Ama ona bunu yapacak tavizleri kim verdi? Bir daha düşün. Değerini bilmezsen taviz verirsin. Başkası seni sevecek, onaylayacak diye gerçekten istemediğin durumlarda kimseyi memnun etmek, mutlu etmek zorunda değilsin. İnsanlar seni olduğun gibi severse bu gerçek sevgidir. Onların istediklerini yaptığın ya da kararlarını evet dediğin için değil. Bu durumda sen onların istediği gibi birisi olursun. Kendin gibi değil. Kimseyi gözünde büyütme. Birini gözünde olduğundan fazla büyütürsen kendini de olduğundan fazla küçültürsün. Gözünde kimseyi de küçültme. O zaman kibirli olmaya başlarsın. Unutma, insan olma değeri eşittir. İnsanları güçlü yapan yürekleridir. Ve sen yüreğine sevgi ve umut tohumları at. Kendini her halinle, her şekilde sev. Dördüncü yasa, seçim yasası. Yaşamda hep bir seçim yapacaksın. Dünkü seçimlerle bugün buradasın. Bugünkü seçimlerinle de yarınını oluşturuyorsun. Her seçim bir vazgeçiştir. Ve seçtiğin neyse ondan alacağın değer vazgeçtiğin şeye değsin. Yaşamında doğru insanı umursa. İyi niyetli olduğun için pişmanlık duymayı bırak. Yanlış insanlara neden güvendiğini anla. Farkında mısın? Yanlış insanı umursadıkça bir şeyler hep senden gidiyor. Ve umursamadıkça da sana gelmeye başlıyor. Sen doğru insanı umursa. Doğru insan senin değerini bilen insandır. Beşinci yasa, niyet ve davranış yasası. İnsanların niyetleriyle davranışlarındaki ayrımın her zaman farkında ol. Şu sözü daima hatırla. Cehenneme giden yol iyi niyet taşları ile döşelidir. Yani başlangıçta herkes iyi niyetlidir. Sonra birden her şey değişmeye başlar. O zaman baştan her şeyi konuşmayı alışkanlık haline getir. İnsanların niyetlerinden ziyade davranışlarına bak. Her şeyi gizleyebilirler ama davranışlarına asla. Seni seviyorum diyen sevgilinin sadece sözlerine, gözlerine değil davranışlarına bak. Tüm yanıtları orada bulacaksın. Altıncı yasa, öğrenme yasası. Hayat denen ve yaşadığın sürece devam eden bir okuldasın ve sürekli deneyimler yaşayacaksın. Şunu unutma, deneyimlerden dersler aldığında adı tecrübe olur. Almadığın dersler tecrübeye dönüşmez ve bu dersler sen öğrenilene dek tekrar edilecektir. Hatalar mı yapıyorsun? Başarısızlıklar mı yaşadın? O zaman sana büyümenin ne olduğunu söyleyeyim.
Büyümek, denemek, yanılma ve öğrenme sürecidir. Hiç hata yapmayan, o işte hiç adım atmayan kişidir. Başarısızlık da başarı da seni besleyen sonuçlardır. Başarısızlık sana ait bir sonuç olabilir ama asla sen değilsin. Kendine şunu sorabilirsin: ne öğrendim? Başarılı sonuçlarında ise neyi daha iyi yapabilirim sorusu seni daha güçlü yapacaktır. Başarısız gibi gözüken sonuçlar azim ve emeğini birleştirdiğinde harika başarıların temsilcileridir. Yedinci yasa: anda ol. Yaşam anda akıyor. Geçmişin problemlerine takıldığın, geleceğin kaygılarını düşündüğün her an şimdiki anı kaçırırsın. Şimdiyi kaçırmak, fırsatları ve kaynakları kaçırmak demektir. Zihnini kendi haline bıraktığında bazen geçmişe, bazen geleceğe gider. Ve genellikle de zihnimiz negatif çalışmaya çok yatkındır. Geçmişin problemlerinden derslerini al ve ana gel. Geleceğin kaygısını düşünmek yerine gelecek beklentilerini ve umutlarını düşün ve bu enerjiyle şimdiye odaklan. Güne daha enerjik ve farkındalıkla başlamak istiyorsan Instagram hesabımdan da beni takip edebilirsin. Ve yeni meditasyonlardan ve gelişim kayıtlarından haberin olması için kanalımıza da abone olabilirsin. Sevgiyle hoşça kal.